Zafer Şahin, C H P'de taht oyunları başladı. Kendileri her ne kadar aksini iddia etse de iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanlığı seçimi C H P için tali gündem haline gelmiş durumda. Şu an Altılı Masa'nın en büyük partisinin kafa yorduğu asıl gündem, Kılıçdaroğlu sonrası C H P'ye kimin hakim olacağı, genel başkanlık koltuğunda kimin oturacağı meselesi. Mızrak çuvala sığmadığı için artık gizleyemedikleri büyük bir parti içi iktidar mücadelesine girişmiş durumdalar. İstanbul'daki Ekrem İmamoğlu-Canan Kaftancıoğlu kavgası aslında bu mücadelenin bir yansıması. C H P'de Ekrem İmamoğlu şu an Anadolu tabiriyle ayrı baş çeken bir siyasi aktör. Belediye bünyesinde oluşturduğu alternatif il yönetimi gibi hareket eden bir ekibi bile var. Genel merkez ve milletvekili grubunda da kendisine yakın isimler olduğu biliniyor. Cumhurbaşkanı adayı olamazsa C H P Genel Başkanlığı'na yürümesine kesin gözüyle bakılıyor. Canan Kaftancıoğlu ve partinin örgütlerden sorumlu ismi Oğuz Kağan Salıcı, C H P içinde ayrı bir çizgiyi temsil eden başka bir ekip. Salıcı'nın gönlünde yatan aslanın genel başkanlık olduğu bir sır değil. Ancak bu ekip son dönemde güç kaybetti. Bu sebeple kendilerine yeni ittifak ortakları arıyorlar. Başını Veli Ağbaba, Özgür Özel'in çektiği bir başka ekip de Kılıçdaroğlu sonrasında C H P'de etkili olabilmek için çalışıyor. Bu ekibin genel başkan adayı Özgür Özel, parti sözcüsü Faik Öztürk ve Kılıçdaroğlu'na en yakın isimlerden Erdoğan Toprak. C H P'de yeni dönemde de ittifak arayışındaki ekiplerin kapısını çalacağı isimler olarak gösteriliyor. Sadece bu saydıklarımız değil, C H P'den büyük ölçüde tasfiye edilen ulusalcı Atatürkçüler de yeni döneme hazırlanıyor. Kılıçdaroğlu sonrası için onların da farklı beklentileri var. Muhalefeti dizayn edip iktidara yürüyeceğini düşünürken partisinde kontrolü kaybeden Kılıçdaroğlu galiba haklı çıktı. C H P'yi yönetmek Türkiye'yi yönetmekten zor. Başkanların not defterindeki kırıklar. Kılıçdaroğlu aday olmazsa ben de aday olmak isterim. Tıp doçentiyim, üniversite yönetmiş adamım. Diğer arkadaşlarım gibi yarışta olmak istiyorum. İmamoğlu mu Yavaş mı derken şimdi de Lütfü Savaş çıktı meydana. Gerçi onunki bir adaylık açıklaması değil. Mesajı doğrudan Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a, adaysanız çıkın açıklayın. Değilseniz bu tartışmayı bitirin. Sizden kariyer olarak da siyasi tecrübe ve yöneticilik becerisi açısından çok daha donanımlı isimler var. Ama sizler gibi kendilerini tartıştırıp partiyi, altılı masayı zora sokmuyorlar demek istiyor. Bir anlamda Kılıçdaroğlu'na destek atıyor. Savaş'ın bu açıklamalarını nasıl karşıladığını bilmem ama iki belediye başkanının adaylık konusunda takındığı tutumdan Kılıçdaroğlu'nun çok rahatsız olduğu bir sır değil.
Hatta rahatsızlık yerine kırgınlık ifadesi bile kullanılabilir. Zaman akıp gidiyor. iki bin yirmi üç seçimlerinden dokuz ay sonra yerel seçimler var. Başkanların not defterindeki kırıklar arttıkça yeniden aday gösterilme ihtimalleri de düşüyor. Yazın bir köşeye. İntikamın soğuk yenilen bir yemek olduğunu Kılıçdaroğlu kendilerini hatırlatabilir. Erdoğan'ın İYİ Parti'ye çağrısı. Siyaseti ve Türkiye'yi sosyal medya trollerinin bakış açısıyla okumaya çalışan sosyoloji ve siyasetteki temsilcileri yine sapla samanı birbirine karıştırmış durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan onların iddia ettiği gibi zorda olduğu için İYİ Parti'ye o masayı terk et çağrısında bulunmadı. Erdoğan siyasi zekasını kullanarak hem gündem belirliyor hem de Cumhur İttifakı'ndaki milliyetçi muhafazakar seçmene göz kırpan İYİ Parti'ye istikamet çiziyor, konum bildiriyor ve hareket alanını daraltıyor. Benzer bir ince dokunuşu başörtüsü konusunda hazırlanan anayasa değişikliği teklifine ilişkin mecliste H D P grubuna heyet göndererek yaptı. Orada verilmek istenen mesaj da H D P'nin yanına çekmeye çalıştığı muhafazakar Kürt seçmeneydi. O ziyaret H D P üst yönetimini hem muhafazakar Kürt seçmenle hem de altılı masayla karşı karşıya getirdi. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar'ın masaya yönelik AK Parti'yi eleştirir görünürken bizi kriminalize ediyorlar. Nasıl olur da terörist dediğin bir partiyle görüşürsün diyorlar. İktidara böyle yapıyorsanız sizin iktidardan ne farkınız var sözleri Erdoğan'ın bu hamlesinin sonuç verdiğini gösteriyor. Hiç şüpheniz olmasın. İYİ Parti hamlesi de masanın zaten bozuk olan ayarını biraz daha bozacak. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in aceleyle bütün kurmaylarını alarak kamera karşısına geçmesi ve Erdoğan'a cevap yetiştirmeye çalışması mesajı aldığı anlamına geliyor. Hep söylüyoruz, muhalefet erken havaya girdi. Erdoğan daha sahaya inmedi. Şu sıralar mesaisinin, enerjisinin neredeyse tamamını mecburiyetten dış politikaya ayırıyor. Muhalefet seçim süreci başladığında karşısında bambaşka bir Erdoğan bulacak. Son bir aydaki iki siyasi hamle seçim kazanma ustasının ısınma turlarına başladığının ilk işaretleri. Devamı gelecektir. Anketlerin ortak sonucu. Dünyada başka bir örneği var mı bilmem ama memlekette kamuoyu araştırmacıları bile takım tutar gibi parti ittifak tutuyor. Hal böyle olunca insan hangi ankete inanacağını bilemiyor. Dün siyasetle uğraşan bir dostumun tavsiyesiyle son bir ayda elime geçen beş anketin ortalamalarını çıkardım. Yandaş yoldaş ayrımı yapmadan artı iki, eksi iki hata payını da dikkate alarak vardığım sonuç şudur. AK Parti kırk, C H P yirmi dört, İYİ Parti on bir, M H P on, H D P on bir. Ahmet Kaya'nın mezarı Türkiye'ye gelir mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Endonezya dönüşünde kendisine yöneltilen bir soru üzerine yaptığı açıklamalar yeni bir Ahmet Kaya tartışması başlattı. Sosyal medya her konuda olduğu gibi Ahmet Kaya meselesinde de hızla iki keskin kutba ayrılmış durumda.
Bir grup terörist ilan ettiği Kaya'nın mezarının Türkiye'ye getirilmesine şiddetle karşı çıkıyor. Onların karşısındakilerse bunu bir hakkın teslimi, hatta iade-i itibar olarak görüyor. Kim haklı kim haksız tartışmasına girmeden bir hatırlatma. Türkiye'de bin dokuz yüz doksanlar boyunca aralarında Fikri Sağlar, İsmail Cem ve Ercan Karakaş'ın da olduğu on S H P, C H P, D S P'li isim Kültür Bakanlığı yaptı ve hiçbiri Nazım Hikmet'in Türk vatandaşlığına geri alınması için kılını bile kıpırdatmadı. Nazım Hikmet dokuz Ocak iki bin dokuzda AK Parti döneminde Türk vatandaşlığına tekrar alındı. Emin olun Ahmet Kaya'nın mezarı da bir gün Türkiye'ye taşınacaksa bunu yine AK Parti ya da bu gelenekten gelen muhafazakar devrimci bir parti yapacaktır. Nereden mi biliyorum? doksanlardan tabii ki. Not: Ahmet Kaya Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldığında Kültür Bakanlığı koltuğunda bir sosyal demokrat bakan oturuyordu. Ses ver Merkez. A B D eski başkanı Abraham Lincoln, Amerikan Merkez Bankası'nın kurulmasına karşı çıktı. bin sekiz yüz altmış beşte bir suikaste öldürüldü. A B D'nin eski başkanı James Garfield, bin sekiz yüz seksen birde A B D Merkez Bankası kurulmasına karşı çıktı. Aynı yıl bir suikastle yaralandı ve sonrasında iyileşemeyip öldü. A B D eski başkanı William McKinley, bin dokuz yüz birde A B D Merkez Bankası'na karşı çıktı. Aynı yıl suikastle öldürüldü. A B D'de Merkez Bankası bin dokuz yüz on üçte kurulabildi. A B D eski başkanı John F. Kennedy, Merkez Bankası sistemine son vermek için bin dokuz yüz altmış üçte başkanlık kararnamesi yayımladı. Aynı yıl suikastle öldürüldü. Merkez Bankası'nın son faiz indirimiyle Türkiye'de yirmi altı aylık bir aranın ardından yeniden tek haneli faiz rakamlarına dönüldüğü haberini okurken aklıma A B D eski başkanlarının uğradığı suikastler geldi. Kolay değil tam bağımsız ekonomi mücadelesi vermek. A B D'de bile direnene bedel ödetmişler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik son on yılda dozu giderek artan saldırıların temel sebeplerinden biri de tam bağımsız ekonomi modelini hayata geçirmek istemesiydi. Yıllardır Merkez Bankası bağımsız değil masalları anlatanların dünkü faiz indiriminden sonra dolar niye artmıyor diye dertlendiklerinden hiç şüpheniz olmasın. Türkiye'nin attığı her adım onların sesini biraz daha kısacak. Tam bağımsız Türkiye'nin yolu ekonomik bağımsızlıktan geçiyor. Bunu da başaracağız. Çoğu gitti, azı kaldı. Zafer Şahin.
Ali Saydam. Yakınma, yekin. Ekonomiden biraz anlamak başka, ekonomist olmak bambaşka. Arkadaşının canı sıkıldığında ya da depresif göründüğünde ona biraz nasihat etmeye çalışmak başka, psikolog ya da psikiyatrist olmak bambaşka. Ben her ikisinde de birinci gruptayım. Daha çok iş, ilişki ve iletişim kavramlarının birbirleriyle bağına ve iletişimine odaklandığımdan ekonomiyi ancak fenomeniyle ve biçimiyle algılayabiliyorum. İçerik ve özüyle değil. Merkez Bankası'nın politika faizini dokuza çekmesini de bu bağlamdan okuyorum.
Cumhurbaşkanı'nın A B D ve Avrupa'yı örnek ve düstur olarak alan pek çok ekonomi gazetecisine rağmen ısrar ettiği düşük faiz stratejisinin bir yansıması olan bu karar, bazılarının iddia ettiği gibi bir inat ürünü değil, tutarlılık göstergesi olabilir. Öyle bir tutarlılık ki eğer tutmazsa bedeli ağır olur. Ancak tutar ve ülke bu dar boğazı atlatırsa da şu sıra kimsenin izlemediği, anlamadığı bol ödüllü sanat filmlerinde saatlerce uzaklara bakan bezgin ve depresif tiplemeler gibi sürekli karamsar tablolar çizen ekonomistler kaçacak delik arayabilirler. Çok değil, en geç yedi ay içinde ak koyun kara koyun belli olacak. Otel, turizm ve enerji grubunun kurucusu Mehmet Kemal Dedeman'ın o yalın ve çok anlamlı sözünü zaman zaman hatırlamakta yarar var. Yakınma, yekin. Algılar gerçektir. Terörün amacı nedir? Tedirgin etmek, toplumsal huzuru bozmak, korku yaratmak gibi yollarla kendine bir etki alanı açmak. Duyduk ki İstiklal Caddesi'ndeki yaşamla ilgili bazı kararlar alınmış. Deniyor ki, herhangi bir amaçla cadde üzerindeki işletmeler tarafından caddeye masa, sandalye, pano, seyyar tabela ve benzeri konulmasına, stand kurulmasına, sergi açılmasına, seyyar satış yapılması ve satış tezgahı konulmasına, sosyal, kültürel veya ticari etkinlikler düzenlenmesine, toplu veya bireysel sokak müzisyenliği ve performans gösterileri yapılmasına, hanutçuluk faaliyetlerine ve benzerlerine kesinlikle izin verilmeyecek. Şimdi ne oldu? Halk nezdinde bunun algılaması nedir? Şudur. Tehlike var, önlem alıyoruz. İstiklal Caddesi'ndeki hayatın akışına çeşitli kısıtlamalar getiriyoruz. Yani İstanbul'un simgelerinden biri olan tarihi, bugünü ve geleceği kucaklayan, her sosyal tabakaya, sınıfa hitap edebilen, dünyaca ünlü caddemiz canlılığını ciddi ölçüde yitirecek. Bu sütunları takip edenler gayet iyi biliyorlar ki algılar gerçektir çünkü insanlar ona inanırlar. Ali Saydam.